Burcu Özberk'ten ayna pozları sosyal medya hesabından yeni bir paylaşım yaptı. Burcu Özberk, hayranları tarafından yorum ve beğeni yağmuruna tutuldu. Türk televizyonlarının en beğenilen oyuncusu Burcu Özberk, sosyal medya paylaşımlarına devam ediyor. Sosyal medya üzerinden verdiği pozlarla hayranlarının beğenisini kazanan Özberk, yeni bir paylaşım daha yaptı. Güzel isim bu defa ayna karşısında verdiği pozları yayınladı. Burcu Özberk, sadece oyunculuğuyla değil, güzellik ve fit görünümüyle de büyük ilgi görüyor. Tarzıyla dikkat çeken oyuncuya beğeni yağdı.